Kıymetli dostlarım, hepinize selamlar. Ee, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere yine bizlere çok sorduğunuz e, sorular hakkında e, bilgiler vermeye çalışacağız arkadaşlar. E, bugünkü e, konumuz, videomuzun konusu e, suni tohumlama mı yapalım? E, boğa mı kullanalım? E, doğal aşım mı yapalım? Yani hayvanlarımıza e, ne şekilde bir e, üretim yapalım? Melezleme yapalım? Bu şekilde bize e, sorular geliyor. Onları e, cevaplamış olalım bu şekilde. Arkadaşlar biz kendi işletmemizde e, boğa kullanmıyoruz. E, suni tohumlama yapıyoruz. Boğa kullanmamamızın sebebi Trakya bölgesi ağrı bölge olduğu için e, diğer bölgelerden e, kaliteli Angus boğası buraya getiremiyoruz. Getirmeye kalkarsak da bize gerçekten ciddi anlamda bir e, maliyeti oluyor. E, ve e, boğadan, doğal aşımdan da ineklere bulaşabilecek hastalıklara karşı da çekindiğimiz için, çünkü o kadar çok bulaşıcı hastalık var ki boğadan ineklere bulaşabilen ve e, boğa vasıtasıyla da ineklerdeki hastalığı birbirine taşıyan birçok hastalık olduğu için e, bundan da korktuğumuz için e, biz boğa kullanmak e, istemiyoruz. Suni tohumlama yapmak istiyoruz. Elbette suni tohumlamanın e, bize ciddi manada bir e, maliyeti var, masraf var. Fakat e, emin olun e, suni tohumlamadan e, elde ettiğimiz e, yavrularımız da gerçekten ciddi anlamda çok kaliteli. Elbet boğalardan da e, eğer kaliteli, güzel, e, pedigrisini bildiğimiz e, iyi bir damızlık işletmesinden kaliteli boğa temin edersek e, elbette e, bizim ürettiğimiz melez e, yavruları siz de elde edebilirsiniz. Fakat dediğim gibi gerçekten çok e, boğadan ineklere bulaşabilen ve e, boğa vasıtasıyla da diğer hayvanlara e, taşınabilen e, çok fazla hastalıklar var. Bu riskleri de almak istemiyorum. Almak istemiyoruz arkadaşlar. Çünkü zaten hayvancılık şu anda gerçekten zor bir süreçten geçiyor. Maliyetler yüksek. O yüzden fazla riske girmek istemiyoruz. O yüzden suni tohumlama yapıyoruz. Yani bizim suni tohumlamada, yani bizim işletmemize gerçekten yirmi bin liradan fazla bir maliyet çıkıyor suni tohumlama yaparak. E, boğa, boğayla e, bunu önlemiş olursunuz. E, maliyeti düşürmüş olursunuz. Zaten bir boğa da bizim işimizi görmez. En az iki boğa gerekli. Şu anda da e, iki tane Angus boğasını bize buraya getirmemiz arkadaşlar altmış bin liraya mal oluyor. İki tane kaliteli bulduğumuz Angus boğasını buraya getirmemiz altmış bin liraya mal oluyor. Yani ben de altmış bin lira, çünkü sonuçta boğanın da bir besleme, bakım ve besleme maliyeti var ve çok fazla riskleri var. Çünkü e, İlk başladığımız zaman bu sektöre Edirne'den bir Angus boğası bulmuştuk bu ithal boğalardan. Fena değildi, o kadar çok da kaliteli değildi ama fena da değildi. Ee, o boğa sayesinde, o boğanın e, aşım yaptığı ineklerden e, metritis hastalığı bulaşmıştı birbirine. Ve gerçekten e, ciddi anlamda da bir e, bize e, ilaç masrafı, işletme maliyetleri çıktı ve hayvanlarımız bir kısmı e, kesime yollamak zorunda kaldık. Çünkü inekleri tedavi ediyoruz. E, tedavi e, sonuç vermiyor. Çok ciddi anlamda bir e, maliyet çıktı. Bu risklerden de korktuğumuz için hep suni tohumlama yapmayı tercih etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bu risklerden korkuyoruz çünkü. Yani bulaşıcı hastalıklardan korkuyoruz. Çünkü e, ineğin bir tanesinde e, brusella ya da farklı bir sürü hastalıklar var. Bunları yine veteriner hekimlerimize sorabilirsiniz. Bunlar size veteriner hekimlerimiz yardımcı olur. E, birçok hastalık var. Ee, özellikle en çok bildiğimiz brusella dediğimiz yavru atma hastalığı. Yani bu hastalık ciddi bir hastalık. Ve boğa vasıtasıyla da bütün hayvanlara taşınabilir. Ee, işletme için de kötüdür. Onun için bunlardan korktuğumuz için suni tohumlama yapmaya çalışıyoruz. E, suni tohumlama yapacak arkadaşlarımız e, şunlara dikkat etsin. Doğal e, aşımla yapacak arkadaşlarımıza söyledik. Suni tohumlamada yapan arkadaşlarımız. Arkadaşlar bakın, payetlerimize bakalım. Bakın biz bile e, o kadar suni tohumlama yapmamıza rağmen, çok dikkat etmemize rağmen bazen işlerimizin yoğunluğundan çiftlikte olmadığımız için inekleri gelip veteriner hekim tohumluyor ve atağı yapıyor. Yanlış tohum atıyor. Yani iste, istemediğimiz işte mesela biz Angus'la Charolais e, tercih etmeye çalışıyoruz. İşte Hereford atıyorlar, limuzin atıyorlar, ne bileyim Belçika mavisi atıyorlar. Bu yıl Simmental bile attılar. Yani beş altı tane e, yanlışlıkla buzağı doğumu oldu. Özellikle payetlere bakalım arkadaşlar. Payetlerde e, baktığınız zaman aldığınız boğanın ülke kodu yazıyor arkadaşlar. Ülke koduna bakalım. İşte hangi boğayı attığına bakalım. Yani işte kafasına göre atmasın. E, kontrolü bizim elimizde olsun. Özellikle e, payetlerde arkadaşlar C Z yazan, yani çek tohumlarını kullanmayın arkadaşlar. Bakın e, kim ne derse desin, ben yıllardır bu tohumlardan kullandım. Hiç de verim alamadım. E, bunları veteriner hekimlerle de paylaştım. Dedim ki bakın iddialaştılar benimle. Dediler ki bu tohumlar kaliteli. Yok efendim kaliteli değil. Bak baskınlık yok. Alın dedim, bak ürettiğimiz melezle işte annesinden e, kaynaklıymış. Ya ben buna kaliteli bir Angus tohumu atıyorum. Çok güzel çıkıyor. Başka bir ülkenin mesela İrlanda boğası, İngiltere boğası, Amerikan boğası gibi daha kaliteli Angus tohumu kullanıyorum. Efsane bir yavru geliyor. Ya senin getirdiğin çek tohumunu kullanıyorum. Affedersin Angus dahi olsa beş para etmiyor. Yani Karman çorman bir yavru çıkıyor yani. E, mutlaka kullandığımız e, spermalar kaliteli olması lazım ve üstün genetiğe sahip olması lazım. Biz zaten sizlere kullandığımız, denediğimiz boğaları diyoruz ki ya bakın biz bu boğaları denedik, kullandık, bunlar da başarılı olduk, bunlar da başarısız olduk. E, bunları kullanmayın, tercih etmeyin. Dediğim gibi paketlere bakın, paketlerde ülke kodları yazar, C Z yazan kodları kullanmayın. Her ülkenin kodları vardır. Bunları internette araştırın, bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar erişilmez şeyler değil. Pedigriler bile var. Bunları hepsini e, paylaşıyorlar. Siz de oradan e, bakarak öğrenmiş olabilirsiniz. E, dediğim gibi arkadaşlar, sperma e, tohumlama yapacak arkadaşlar da e, sperma e, mutlaka kaliteli olsun. E, kaliteli e, tohum kullanırsanız, sperma kullanırsanız elde ettiğiniz melez yavrularınızda göreceksiniz ki e, anneden çok farklı, çok güzel bir melez yavru elde etmiş olacaksınız arkadaşlar. Buradaki melez yavrularımızı da gösterelim size. Gelişimlerini takip edin. Bakın arkadaşlar. Bunlar melez yavrularımız. Bak, Hereford melezimiz. Bu yavrumuz çok ishal olmuştu. Ee, ölecek demiştik ama e, kurtardık bunu da çok şükür. Güzel de gelişiyor maşallah. Burada da Angus melezi var. Karşıda da Angus melezi var. Angus Hereford melezleri var. Limuzin melezleri var. Yani hangi ırkla melezlerseniz melezleyin arkadaşlar. Ee, eğer tohumlama yapacaksanız e, kaliteli e, sperma tercih edin. Boğa da kullanacaksanız boğanız da e, orijinal saf bir ırk olsun arkadaşlar. Melezle melezleme olmaz. Bize soruyorsunuz. E, mesela bizim e, kendi melez boğalarımızdan almak isteyen arkadaşlar da oluyor. Boşuna uğraşmayın arkadaşlar. Yani bunlarla e, başarılı olamazsınız. E, onu da deniyoruz. Bazen mesela çok tutmayan inekler oluyor. Yani üç tane tohum attığımız inek oluyor. Halen da e, tutmuyor. Biz de diyoruz ki ya inek boşuna geçmesin. Boş geçmesin pardon. E, şu melez boğalardan salalım. Bakalım ne olacak. Yani annesinden pek farkı olmayan bir melez yavru geliyor. Biz de onu yerli ırk niyetine bakıyoruz yine yani. Çok da kaliteli bir şey gelmiyor melez boğalardan. Melezlemede amaç yani baba geni kaliteli olsun arkadaşlar. Baba geniniz e, yüksek genlere sahip olsun ki e, başarılı olalım. Çünkü zaten anne vasıfsız bir ırk. E, elimizdeki e, vasıfsız olan bir ırkı e, daha vasıflı, kendinden daha üstün genetiğe sahip bir ırkla melezliyoruz ki buradan daha kaliteli e, bir yavru elde etmiş olalım.
Bu yıl, e, önümüzdeki yıl doğumlar arkadaşlar Allah'ın izniyle e, hepsinin faaliyetleri kontrol ettik. Kesinlikle e, hiçbir hata yok. E, Angus ve Şarole ağırlıklı yaptık. üç tane Angus tohumu kullandık farklı. Bir tane de Şarole boğası kullandık. Bakalım Allah'ın izniyle e, şu anda e, beş aylık, altı aylık doğumu yakın e, ineklerimiz de var. Bakalım önümüzdeki yıl iddialıyız. Güzel boğalar kullandık. Angus'ta e, İngiltere iki, e, bir tane İngiltere boğası, iki tane İrlanda boğası kullandık. E, Şarole'de de <clears throat> İngiltere boğası kullandık. Önümüzdeki yıl sonuçları yine e, sizlerle paylaşacağız. Şu anda ineklerimizin çoğu gebe zaten. Hepsini tohumladık. Bu sene Allah'a çok şükür e, baharın güzel otuyla hayvanlar çabuk kızgınlık gösterdi. E, biz de vitamin takviyesi yapıyoruz arkadaşlar. Ademin Yeldif takviyesi yapıyoruz ineklerimize. Çünkü ademin ve Yeldif'te arkadaşlar e, özellikle Yeldif'te E vitamini var. E vitamini de hayvanların, e, ineklerin e, kızgınlık göstermesinde e, etkisi var. Bu şekilde de hayvanları vitaminle destekliyoruz. E, bu şekilde de çabuk gebe kalmalarını sağlamış oluyoruz. Yine suni tohumlama e, ile ilgili sormak istediğiniz sorular olursa arkadaşlar e, sorabilirsiniz. E, videoların altına e, çok uzun soru sormayın arkadaşlar. E, telefon numaramı ben zaten paylaştım. WhatsApp'tan sorabilirsiniz. E, o şekilde size e, daha net şekilde e, yardımcı olabilirim. Göstekler, e, görsellerle de desteklerim. Çünkü YouTube'da görsel de paylaşamıyoruz. Çünkü bizim arşivimizde hemen hemen on binden fazla e, resim mevcut. Yani yaptığımız melezleme çalışmalarının hepsini arşivde oluşturduk. Yani on binden fazla görselimiz mevcut. Bizzat yaptığımız kendi e, melezleme uygula-, uygulamalarımız, elde ettiğimiz e, melez yavrularımız hepsini orada bir arşiv oluşturuyoruz. Tarih tarih hepsi elimizde mevcut. E, oradan e, yaptığımız melezleme çalışmalarında görmek isteyen arkadaşlarımıza annesi, yavrusu, gelişimi, boğa olmuş hali hepsini sizlerle paylaşabiliriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Önümüzde çok güzel üç tane daha yeni videomuz var. Ee, takipte kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.